Merhaba, bugün size matrisler konusu var, onu anlatacağım. Bu içeriği de liseyi bitirmiş fizik, matematik, mühendislik isteyen insanların bölüme geçtiğinde hani çok anlam kargaşası yaşamasın diye yapacağım. Bazı böyle trikler var, onları göstereceğim. Çok detayına girmeyeceğim. İşte şu şöyledir, böyledir, böyledir bilmem ne. Çünkü bir ton konusu var matrislerinde. Onlara girmeyeceğim. İşte fizikteki anlamı var mesela korunumlu, korunumsuz kuvvet gibi. Onların hiçbirine girmeden sadece nasıl denir, olayın mekanizmasını böyle temel olarak anlatacağım. Bir de en son belki bir ödev falan veririm. Bir şeyler yaparım. İşte isteyen de onları çözer. Yani nasıl denir? Buradaki amaç hani böyle bir şey de var. Gördüğünüzde şok olmayın çünkü liselerde kaldırılmış sanırım. O yüzden göstereceğim. Başlayalım. Şöyle. Şimdi matris dediğimiz şöyle bir gösterimi var. Kalemi kalınlığını arttıralım. Şöyle bir gösterimi var. Böyle bir gösterimi var. Buraya satır, şurası satır, burada gene satır, burada sütun şöyle. Buralara sütunlar geliyor. Satır 1, sütun 1, satır 1, sütun 2, satır 1, sütun 3 böyle gidiyor. Satır 1, sütun n. Burada satır 2, sütun 1, satır 2, sütun 2. Bu da böyle gidiyor aynı şekilde. Böyle aşağı doğru gider satır n'e, sütun 1'e. Burada böyle gider satır n, sütun n'e. Şimdi matrislerde mesela satır ve sütunlar var ya, bunların önemi şudur. Mesela 3, 4, 3, 7, 2, 5, 6, 5, 3, 2 yazdık diyelim. Bu kaç satır kaç sütun? 3 satır 3 sütun değil mi? Satır 1, satır 2, satır 3, sütun 1, sütun 2, sütun 3. 3 çarpı 3 yazıyoruz. Bu matrisin gösterimidir. Sonra şöyle şey yapalım. Yayında gösteriyor mu? Gösteriyor. Çok güzel. Şimdi şöyle bakarsak, şuraya gelirsek. Şimdi satır ve sütunlarda, şu bilgisayarı biraz yaklaştıralım. Satır ve sütunlarda toplama işlemini gösterelim. Düz cebirsel işlemleri gösterelim. 3, 4, mesela 5, 6, 7, 8 olsun. Artı eksi 1, artı 2, 0, 3, 0, 4, pardon. Mesela bu kaç satır kaç sütun onu göstereyim. 2 satır 3 sütun, 2 çarpı 3 yazacağız. Bu da 2 satır 3 sütun. Bu nasıl çarpı şey yapılır, toplanır. Şu bakalım. Şimdi 3'ü bunda bu hangi satırdaysa sütundaysa onu toplayacağız. Yani bu bununla toplanamaz. Bu bununla toplanır. Bu da 3 eksi 1 topladığımızda artı 2 eder. 4 artı 2 6 eder. 5 artı 0 5 eder. 6 artı 3 9 eder. 7 artı 0 7 eder. 8 artı 4 12 eder. Bu 2 çarpı 3 bir matris oluşturur. Çıkarması da böyle. Ve matrislerde bölme öyle yok. Tamam, bu önemli. Bölme yok. Şimdi diğer şeye geçelim. Olaya geçelim. Çarpmaya. Çarpma var. Matrislerde çarpma var. Bu arada vektör uzayı matris uzayının üst kümesidir. Yani şöyle vektör uzayı desek şuraya da matris uzayı deriz. Tamam. Bunları bilelim. Yani çok da önemli değil ama hani ne yaptığımızı bilirsek de iyi olur. Mesela bir matris diyelim. Mesela 3, 4, 2 çok da büyük olmasa sayıları. Hatta önce bir 2 çarpı 2 göstereyim. Mesela 1 çarpı 1'den gidelim ya da şöyle. 1, 2 çarpı mesela 1 çarpı 3 1 virgül 1 ve 3 bu çarpılır mı? Mesela bunu soralım. Bu kaç satır kaç sütun? 1 satır 2 sütun değil mi? 1 çarpı 2. Bu kaç satır kaç sütun? 1 çarpı 2. Bakın matrislerde çarpma kuralı şöyle. Burayla bu satırdır. Şöyle sütun çarpar. Yazarsınız. Bu çarpılamaz o yüzden. Çünkü şurada burada mesela 1 çarpı 1 1 olacak. Şöyle göstereyim. Bu hatalı oldu. Yani hatalı değil, doğru oldu da şöyle göstereyim. Şurada A, B, C, D sayıları var ya. Burada da E, F, G, H olsun. Ama çarpımlar şöyle. Burayla böyle çarpıyorsunuz. Yani A çarpı E artı B çarpı G. Sonra A ile F'yi artı A ile F'yi B ile H'yi. Bu şekilde buradan 2 çarpı 2 matris gelecek. Şuraya da çarpılacak. Böyle çarpılacak. Hepsi teker teker çarpacak. C çarpı işte E, D çarpı G. Değil mi? İşte sonuncusu da siz yapın hatta şöyle bakın. Şununla şunu çarpacaksınız buraya. Aslında nasıl oluyor? Mantığı şuradan geliyor bu çarpma işlemi. Burası şimdi burası birinci satır, burada birinci sütun değil mi? Aslında siz birinci satır birinci sütun yapıyorsunuz. Bakın birinci satır birinci sütun, birinci satır birinci sütun, birinci satır ikinci sütun, birinci satır ikinci sütun. Yani mantığı buradan geliyor. O yüzden 1 çarpı 2 pardon 2 2 çarpı 2 2 çarpı 2 çarpıldığında 2 çarpı 2 matris çıkıyor. Peki mesela gene A, B, bir de şöyle yapalım. C, D. Siz bunu çarparsanız bu kaç satır kaç sütun? Bir satır, iki sütun. Bu nedir? İki satır, bir sütun. Bu çarpılır mı?
Çarpılabilir mi? Çarpılabilir. Niye çarpılabilir? Gösterelim. A çarpı C, değil mi? A, C artı B, D, değil mi? Böyle bir matris çıktı. Yani bir tane. Bir tane değeri var. Demek oluyor. Yani mesela 5, 4 böyle matris. 2, 3 çarptığınızda 5 kere 2 10 artı 12 cevap 22'dir. Tamam. Niye öyle onu göstereyim. Şununla şu, yani bunun sütunu, bunun satırı eşit olacak ki cevap çıksın ve kalan da kaç satır kaç sütun olduğunu gösteriyor. 1 çarpı 1. İşte bakın 1 çarpı. Matrisleri çarpma işte bu mantıkla yapılıyor. Mesela şöyle bir örnek verelim. Daha demin yazdım ya en başta. Mesela 1, 2, 3, 4. Mesela bunu çarpamazsınız. Niye? Bu 1 çarpı 2. Bu da 1 çarpı 2. Daha demin kurala bakın. Şunun sütunuyla bunun satırı aynı olmalı. Bakın bu 2, bu 1 çarpılamaz. Deneyin. Bakın şöyle oluyor. Yani şurada değer olması lazım. Burada o yüzden olmaz. Tamam. Bunu anladıysak şöyle büyütelim. Yani matrislerde çarpma işlemi genel hatlarıyla böyle. Son olarak da kısaca bir determinanta şey yapalım, girelim. Şimdi bir de determinant dediğimiz bir şey var. Mesela 1, 2, 3, 4 değil mi? Bunun determinantı şu. Normalde şöyle matrisler. Bu arada matrislerde bir sürü işler var. Ek matrisler var, Gauss-Jordan metodu var, işte bir birim matris yapma var. Ha bir de şeyi göstereyim. Dedim ya mesela bu satır 1, sütun 1, satır 1, sütun 2, satır 2, işte sütun 1, satır 2, sütun 2. Matrisin mesela bu A matrisi olsun. Eğer A matrisinin transpozunu derse diyebilir. Derse mesela bu A1 1 diyelim. A1 2, A 2 1, A 2 2 ya. Transpoz yer değiştirmek. Yani şununla şu yer değiştirecek. Çünkü 1 2 2 1'e gelecek. Burada da yer değiştiriyor da fark etmiyor. Aynı ya. O yüzden A 1 1, A 2 1, A 1 2, A 2 2 oluyor. Anlatabildim mi? Transpoz bu. Mantığı da bu. Bu matris tabi. Yani bu matris, bu determinant, determinantı gireceğim. Determinant bir de perminant vardır. Anlatmayayım onu ya. Tamam. Şimdi determinant permütasyon kombinasyonu gibi. Sanırım kombinasyonu gibi mantığı. Yani matematiksel izahı olan gibi uzun bir konu. Ama şu. Mesela bir matrisimiz var değil mi? 1, 2, 3, 4. Bunun determinantı nedir? Yani çözümlemesi nedir? Bir sürü anlamı var bu arada. Tek bir anlamı yok ama temel anlamı permütasyon kombinasyonundan geliyor. Onu bilin. Temel olarak bu. Çok yani bayağı temel bir konu. O yüzden şimdi buraya detaya girmiyorum. Şöyle yapıyorsunuz. Şunu şunu çarpıyorsunuz. 4. Eksi diyorsunuz. Çünkü perminant olsa artı olur. Determinant da eksi oluyor. Çünkü perminantta bütün yazılabilecek bütün ikililer var ya mesela. O ikililerin hepsini diyorsunuz. Hepsi toplanır değil mi?
Permütasyon kombinasyondan geliyor aslında mantığı. Neyse 4 kere 1 4. 3 kere 2 6. Mesela bu eksi 2. Bunun 0 olma durumu var. O önemli. Fizikte de önemli. Ama oraya girmeyeceğiz şimdi. Tamam. Nasıl bulunduğunu gösteriyorum sadece. Mesela böyle değil mi? 4 kere 1 4, 3 kere 2 6. Arada fark koyuyorsunuz. Permanent sorsaydı oraya şöyle bir artı koyarlar. O zaman 4 artı 6 olur. Daima toplanır. Bu arada bu nerede kullanılır diyeceksiniz. Bozon fermiyonlar falan var. Girmeyelim oralara. Tamam. Böyle mantığı bu. Şimdi bir de ekstra mesela şöyle bir şey olabilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mesela bunun determinantını sorabilir. Böyle Sarrus yöntemi falan var. Ya onlara girmeyin. Yani uzun sürer. O da nasıl işte 1, 2, 3 buraya yazıyorsunuz. 4, 5, 6 buraya yazıyorsunuz. Şöyle çarpıyorsunuz. Şöyle artılar, eksiler toplanıyor. Tam bilmiyorum bile. Fakat ben adjoint et yazın internette çıkar. Minor cofactor bir yöntemi göstereceğim. Bu bazen daha uzun olabiliyor ama genelde bu daha iyidir. Mesela şöyle düşünün. Kolay olsun diye anlatayım. Mesela normalde 1, 2, 3, 4 dedik değil mi? Normalde ne dedik buna mesela? 4 kere 1, 4, 3 kere 2, 6, eksi 2 değil mi? Determinant. Peki şöyle düşünün. Adjoint minor kofaktör yöntemi şöyle. Mesela şuna bakıyorsunuz. Şuna. 1 diyorsunuz. Bu kaçıncı satır? Kaçıncı sütun? Eksi 1 diyorsunuz sonra. Kaçıncı birinci satır, birinci sütun değil mi? Birinci satır, birinci sütun. Yani artı 1 oldu bu. Sonra onun olduğu şeyi kapatıyorsunuz şöyle. 4 kaldı. Tamam, buradan 4 geldi. Ya satırın toplamını ya da sütunun toplamını topluyorsunuz. Bir dördümüz var. Şimdi 2'ye yapalım. 2 kaçıncı satır, kaçıncı sütunda? Birinci satır, ikinci sütun. O zaman 1 artı 2 yani eksi 1 oldu. Değil mi? Sonra gene bir şöyle kapatıyorsunuz. Bunun dışındaki determinant yazıyorsunuz. Bu da 3. Şimdi bu ne çıktı? Eksi 1, eksi 6. Bakın sonra bunları topluyorsunuz. Cevap eksi 2. Aynı şekilde şuraya yapsanız şunun yerine hata mı yaptım? Pardon. Tabii 2'yi kapattık ya. Şu 3'ü kapatsak şöyle. Bu sefer 2 yazacağız. Buraya bu sefer ona göre değişecek tabii. Şurası 3 olacak. Gene eksi 6 çıkacak. Yani cevabımız daima determinant aynı çıkar. Tamam. Determinantı böyle mesela matrisi genişletmek var. Mesela matrisi 2 ile çarpsın determinant nasıl değişir? Böyle şeyler de var da girmeyeceğim oralara. Onları derste görürsünüz. Tamam. Ben sadece mekaniğini anlatıyorum ki gördüğünüzde yabancı olmayın. Yani tamam. Bu yöntem en güzel yöntemdir. Mesela hele hele matrisler şöyle olursa mesela 1 atıyorum şu an. Tamam. Mesela 1, 2, 3, 4, 5, 7, 14. Şurada 0, 0 ise of yemeğin üstüne koy. Neden? Şöyle kapatırsınız. 1 koyarsınız. Birinci satır, birinci sütun. Tamam. Sonra kalan matris şu. 4, 5, 4, 5, 7, 14. Kapatırsınız, cevap çıkar. 14 çarpı 4 56 mı oluyor? 56 eksi değil mi? 5 kere 7 35. Bir de çarpı 1 mesela. Böyle bunun determinantı bu. Bir de şöyle bir şey de var. Şunu da alabilirsiniz determinantı. Mesela bunda da atıyorum 4'e göre 5'e göre alırsınız. O iyice ama uzar. Yani 2 çarpı 2'ye getirdikten sonra çarpması kolaydır. Tamam. Yani ödev olarak şöyle çok bir şey vermeye gerek yok yani ama mesela siz şunu yapın yani. 2, 3, 4, 5 çarpı ya dur. Tabii 2, 3, 4, 5 çarpı 1, 5, 4, 6 çarpın isterseniz cevap matrisine çıkacak. Bir de 1, 3, 4, 6'yı determinantını alın. Yani önce bu temellerde yapın. Sonra ne yaptığımızı bilin. Yani matris bölme yok. Bölme yok. Çarpma var. Aslında vektörlerde bölme zaten sıkıntı bir durum. Yani bölme biraz sıkıntı bir şey. O yüzden bölme, o yüzden matrislerde alt uzayı ya ondan yok. Çarpma yapın. Toplama ve çıkarmayı gösterdim. Bunlar aslında vektörlerdir aslında. Değil mi? Mesela şu x ekseni y ekseni olsa değil mi? Mesela bu 2x artı 3y. Bu da 4x artı 5y olabilir. Yani öyle düşünebilirsiniz. Determinant gösterdik. İşte adjoint minor kofaktör gösterdik. Bunları bilin. Tamam. Determinantı kötü yazmışım. Şöyle. Tamam. Adjoint minor kofaktör bilin. Yani bunlar temel işte 4-5 tane olayı. Bu kadar aslında video. Yani benim anlatacağım aslında bu kadar. Yani burada önemli olan benim anlatmak istediğim bir lise bitirmiş bir öğrenci hiç bilmesin olmasın. Çünkü o derse girecek. Hoca ilk hafta bunları anlatacak ya da ikinci hafta artık neyse. Ve siz hiç görmeden buna girerseniz böyle bir şok olacaksınız. Hani ne oluyor ya diyeceksiniz. Bunu demeyin diye ben şimdiden bir göstereyim dedim. Mühendis öğrencileri de belki birinci sınıfın ikinci dönemi veya ikinci sınıfın birinci dönemi görüyordur. Fizik öğrencileri ilk dönem lineer cebirde görüyordur. Matematik öğrencileri zaten görüyordur. Yani o yüzden bunları genel hatlarıyla bilirseniz iyi olur. Benim anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Matris ve determinantlar konusu böyle. Yüzeysel olarak lise bitirmiş bir öğrenci kalıp olarak bilsin yeter. Kalanını hoca öğretsin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.